Değerli dinleyicilerimiz, programımızı hiç kaçırmadan dinleyen kıymetli dinleyicilerimiz zaman zaman güzel şiirlerini de bizlere yolluyorlar. Tabii ki bunlar folklorik ve türkülerle ilgili güzel şiirler oluyor. Bunlardan bir tanesini sizlere sunmak istiyorum bugün. İstanbul Şile'den Nur Genç isimli dinleyicimizin kendi yazdığı güzel bir şiiri sizlere armağan etmek istiyoruz. Türkü söyler Türkiye'yiz. Bağlamada ince telim, türkü söyler türkülerim. Mızrabımla inletirim, türkülerle Türkiye'yiz. Dağda çobanım da söyler, bağda sunam türkü dinler. Ritim güzel eşlik eder, türkülerle Türkiye'yiz. Askerimin taliminde, tüfek elde eğitimde, hey on beşli hep dillerde, türkülerle Türkiye'yiz. Ayşe kızın düğününde, halay çeker Mehmet'imde, annemizin ninnisinde, türkülerle Türkiye'yiz. İl il farklı şive ile, uzun hava gazel ile, bazen sevinç hüzün ile, türkü söyler Türkiye'yiz.